Yani öncelikle onları tebrik ediyorum. Yani çok güzel bir final serisi çıkardılar. Ondan önce aldıkları kupalarda tabii ki bizi inanılmaz mutlu etti açıkçası. Yani sonuçta lockout döneminde Beşiktaş formasını giymiştim. Yani burada takım olduklarını gördüm ben öncelikle. Çünkü o kadar kısıtlı bir bütçeyle ve o kadar kısıtlı bir kadroyla buralara gelmeleri gerçekten olağanüstü bir şeydi. Yani aslında pek fazla söylenecek bir şey yok çünkü gerçekten beklentilerin üstünde bir performans gösterdiler. Ben yani A'dan Z'ye kadar herkesi tebrik etmek istiyorum. Çünkü orada bulunduğum o ortamı, o havayı gerçekten soludum ve yani Beşiktaş inanılmaz bir performans gösterdi. Baktığınız zaman Galatasaray serisi, ondan sonra Efes serisi, Fenerbahçe serisi, evet yani hep önemli önemli basketbol, önemli işler başardılar.
Fenerbahçe serisi.
Dolayısıyla onları gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum.
Lockout'un bitişiyle birlikte sen de Deron Williams gibi Amerika'ya döndün. Amerika'da NBA'deki mücadelene devam ettin. Sanıyorum ki sakatlık problemi vardı. Özel idmanlara da başladığını biliyorum ben. Tek başına özel idmanlar yapıyorsun. Doğru mudur? Herhangi bir sıkıntı, problem var mı sende?
Yani şu an için bir sıkıntım yok. Yaklaşık 1-1,5 aydır antrenman yapıyorum, özel antrenman yapıyorum. Yani bu sene geçirdiğim sakatlıklar vardı, işte sonradan döndüm, oynayamadım ya vesaire vesaire.
Evet.
Bunların hepsi vardı ve dolayısıyla bunun tek bir çaresi var, tek bir kurtuluşu var, daha çok çalışmak. Ve onu da şu an yapıyorum. Güzel yani, mutluyum, güzel gidiyor her şey. İnşallah daha iyi olacak.
Peki Avrupa'ya dönüş gibi bir düşüncen var mı? Kulislerde Anadolu Efes'in seninle ilgilendiği hakkında söylentiler de var, kulağımıza gelenler.
Evet.
Doğru mudur? Bununla ilgili bir bilgi alabilir miyiz? Herhangi bir görüşme?
Yani sadece Anadolu Efes değil, bütün Avrupa takımları ilgileniyor. Yani bunda Rusya'da dahil, Rusya, İspanya, yani bildiğimiz takımlar, CSKA, Barcelona, Real Madrid. Bunların içinde Anadolu Efes de var, Fenerbahçe'de var, keza Galatasaray'da var. Yani bütün takımlar ilgileniyor fakat benim öncelikle bunu tabii daha önce de söylemiştim. Öncelikle kesin NBA'yi bekliyorum ve NBA'de tabii ki şöyle bir durum var. Draft öncesi kesinlikle bir şey konuşulmuyor. Yani sadece benim için değil, bütün NBA oyuncuları için geçerli bir şey bu. Dolayısıyla drafttan sonraki hamleleri bekleyeceğiz. İnşallah hani doğru bir hamleyi bulup en güzel şekilde değerlendirmek istiyorum.
Yani NBA'deki draft sonrasında konuşuluyor dedin ama belki kafandaki şeylerin tam olarak bu sezon için gerçekleşemeyeceğini düşünürsen Avrupa'ya da dönüş sinyalin var. Ben öyle anladım.
Tabii kesinlikle yani eğer hani oldu da olmadı, en kötü senaryo olmadığı zaman tabii ki Avrupa'daki teklifleri değerlendireceğiz. Ama dediğim gibi yani kesinlikle bir herhangi bir maddi falan bir şey yok NBA'den. O yüzden daha hani kesin bir şey bilmediğimiz için adını kestirmek, adını koymak çok saçma olur. O yüzden benim tercihim tabii ki NBA. Çünkü hem kendi kariyerim için hem de Türk basketbolu için daha güzel olacağını düşünüyorum. Daha iyi yerlerde bizim Türk formun, Türk insanını daha iyi temsil edebilmek için oradan kopmak istemiyorum. Dolayısıyla inşallah onu en iyi şekilde başarılı tekrar orada olurum.
Evet. Peki son olarak bir şey soracağım. Biraz daha basketbolun dışında belki de biraz daha keyifli bir soru olacak. Belki cevaplamak da senin adına keyifli olacak. NBA'deki ilk sezonunda, çaylak sezonunda Boston Celtics'te güzel bir arkadaşlığım vardı Shaquille O'Neal'la.
Evet.
Çok kısa da olsa hani ondan tekrar bahsetmek ister misin? Acaba halen görüşüyor musun? Çünkü Shaquille O'Neal da basketbolu bırakmıştı.
Evet, sağ olsun onlar da gerçekten çok güzel karşılamışlardı beni. Shaq'la en son işte ameliyat olduğumda bir konuşmuştum. Ondan sonra bana geçmiş olsun dileklerini iletmişti bana. Yani onun tabii apayrı bir insan, yani onun yeri benim için gerçekten çok önemli yani onun yerini hani onu tanımam, onunla beraber olmam, vakit geçirmem gerçekten çok güzeldi benim için. Benim kariyerim için inanılmaz güzeldi. Tabii sadece o değil, yani Shaquille O'Neal değil, Kevin Garnett olsun, o da inanılmaz arayıp sorar, konuşur, yani çok mutlu oluyorum ben tabii. İnşallah onları burada Türkiye'de öyle bir planım var. İnşallah tabii gelmek isterlerse onları da ağırlamak isterim Türkiye'de. Türkiye'mizi tanıtmak amacı. Çünkü konuştuğumda en son buraya gelmeden önce Kevin Garnett'le konuşmuştum. Onun da işte çok ben oraya gelmek istiyorum Avrupa'ya falan, işte seninle beraber olup oraları bana gösterirsin falan, ne demek dedim. Çok benim için gurur verici bir olay. Yani çok güzel geçti ya. Boston benim için gerçekten özlüyorum yani.
Evet, belki de inşallah kaderinde gelecekteki önümüzdeki yıllarda vardır. Tekrar eski takımına dönüş de olabilir.
Olabilir, olabilir yani konuşuluyor tabii.
Evet.
Menajerim, Amerika'daki menajerim tabii devamlı irtibatta onlarla.
Yani her şey olabilir tabii.
Peki Semih, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Zamanını ayırdın, bize programımıza katıldın. Gönül isterdi ki seni de program konuğumuz olarak burada stüdyoda ağırlayalım.
Ne demek.
İnşallah başka zaman diyelim.
İnşallah seneye.
<laughs> Canlı yayında sözünü alalım inşallah.
<laughs> İnşallah seneye.
Peki seneye. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Rica ediyorum. İyi akşamlar.